Ekim ayı etkinliğine hoş geldiniz demesini bekliyorum Tim Cook'un. Apple Eylül ayındaki etkinliğinde iPhone 3 serisini karşımıza çıkartmıştı. Apple Watch 7 ve birkaç güzel haberle beraber olayı kapatmıştı. Ancak Ekim ayında bir haber geldi ve tekrar bir etkinlikle karşı karşıya olacağız. Apple hepimizi lansmana davet etti. Normalde biliyorsunuz Apple Amerika'ya çağırıyor, Shift gidiyordu. Ancak son 2 yıldır, hatta 3 yıl olacak galiba, pandemiden dolayı bu etkinlikler online olarak gerçekleşiyor ve online olarak gerçekleşecek bu etkinliği dünyada milyonlarca insan izliyor. Biz de her etkinlikte olduğu gibi tabii ki sizlere bu etkinliği Shift YouTube kanalından canlı yayında gerçekleştireceğiz. Furkan bugün bu videoda ne yapacaksın diye soracaksanız size beklediğim şeyleri anlatacağım ve olursa harika olur diye bazı fikirlerimden bahsedeceğim ama bu zamana kadar Apple Ekim ayında etkinlik gerçekleştirdiyse bizlere neler tanıtmış buna da yakından bakmak istiyorum. Geçmişe baktığımız zaman Ekim 2020'de iPhone 12 ve HomePod mini High Speed etkinliğiyle beraber karşımıza çıkmıştı. Ekim 2018'de yeni iPad Pro, MacBook Air ve Mac Mini duyurmak için yapılacak daha çok şey var diye bir etkinlik karşımıza çıkartılmıştı. Ekim 2016'da MacBook Pro ve yeni televizyon uygulaması tekrar merhaba etkinliğiyle karşımızdaydı. Ekim 2014'e baktığımız zaman da iPad Air 2, iPad mini 3 ve 5K iMac için çok uzun zaman oldu etkinliği karşımızdaydı. Şimdi ise yıl 2021 ve karşımıza çıkması gereken birçok cihaz var. Biliyorsunuz Apple geçtiğimiz etkinliklerindeki bayağı da bir süre oldu. Artık kendi işlemcilerimi kullanacağım dedi ve M1 işlemciyi bizlere tanıttı. Intel ile kıyaslamalara baktığımız zaman gerçekten %50'likler, %80'likler, lansmanda 8K video editlemeleri falan deli dehşet bir güç karşımıza çıkmıştı. M1 içerisindeki özel teknolojiler ve M1'e özel, işte mesela Adobe programında M1 özel bir beta sürümü var. Hatta bu beta sürümü bitti ve M1 işlemciler şu anda gerçek bir Premiere Pro'yu kullanarak daha performanslı olduğu iddia ediliyordu. Şimdi M1 işlemcinin ne kadar performanslı olduğu ve işte lansmanda söylenenler ne kadar doğruydu konusuna girmeyeceğim. Bunu belki değerlendiririz çünkü bu ofiste gerçekten çok fazla M1'li bilgisayar var ve gerçekten çok fazla deneyimimiz var. Eğer isterseniz bunları da anlatırım ama bu detayı vermemdeki ana sebep artık M1X işlemcisinin geliyor olması. Çünkü artık bir yıla yakın bir süre oldu ve M1 işlemcisi, yani Apple'ın ilk defa kendisini üretip cihazlarına koymuş olduğu bu işlemciyi eskittik. Artık yenisine ihtiyacımız var ve tabii ki programlar, işlemlerimiz de ağırlaştığı için yeni işlemcilerin bizlerin karşısına daha farklı konfigürasyonlarla çıkmasını bekliyoruz. Peki ne bekliyoruz? MacBook Pro 14 inç, MacBook Pro 16 inç ve Mac Mini'nin artık M1X işlemciyle karşımıza çıkmasını bekliyoruz. Özellikle MacBook Pro 16 inç'i bekleyen çok fazla insan var. Doğruya doğru söyleyeyim, ben de bekliyorum. Çünkü 13 inç'in performansını şu an için yeterli bulmuyorum. En azından çok ağır işlerde ama MacBook Pro 16 inç'in deli dehşet bir güçle karşımıza çıkacağına inanıyor ve onu ben de bekliyorum. Furkan bu yeni işlemciyle alakalı detay var mı diye soracaksanız aslında tamamen tahminler üzerine gidiyoruz şu anda. Çünkü Apple'ın yeni işlemcide tabii ki de %50'lik bir oranı üste koyarak eski işlemci, kendi ürettiğim ilk işlemciden daha da güçlüyüm diyeceğini zaten bekliyoruz. Baktığımız zaman Apple'ın 64 GB'a kadar RAM seçeneği, 10 çekirdekli CPU, 16 veya 32 grafik çekirdeği ile beraber M1X MacBook Pro'yu karşımıza çıkartacağını bekliyoruz. Artık Mac Mini'nin de tasarımının bir tık değişeceği konuşuluyor ve aslında İhtiyacımız olan bazı şeyler vardı. Eğer bir MacBook Pro kullanıyorsanız HDMI çıkışına ihtiyacınız vardı. Çünkü eğer bilgisayarda örneğin Premiere Pro'yu kullanıyorsunuz. Apple da Premiere Pro'yu kullanacağımızı bildiği için direkt olarak işte M1'de beta sürecini başlattı falan derken ben bu bilgisayarda yani 13 inçlik bir ekranda tabii ki videoları montajlamayacaktım ve bir çıkışa ihtiyacım vardı. Evet, Thunderbolt ya da Type-C'yi kullanabiliyoruz ama şöyle de bir durum var. HDMI ile takmak istiyorum. Apple'ın artık MacBook Pro'da HDMI girişiyle karşımıza çıkacağı söyleniyor. Ayrıca ben eğer bir iş yapıyorsam kartı sonuçta bilgisayara takmam gerekiyor ama ne oluyordu? Dönüştürücülere mahkum kalmak istiyorduk. Apple'ın yeni etkinliğinde artık MacBook Pro'larda dönüştürücü ihtiyacımız olmadan hem HDMI'yi hem de hafıza kartını direkt olarak bilgisayara takabileceğimiz girişlere de yer vermesini bekliyoruz. Her şey performans ve giriş çıkışlardan ibaret değil. Görmemiz de gerekiyor. Zaten Apple'ın şu andaki üretmiş olduğu ve MacBook'larda kullanmış olduğu ekranlar üst düzey ekranlar ama mini LED teknolojisine geçiyor olabiliriz. Mini LED teknolojisini aydınlatmak gerekirse binlerce LED var ve bu bize şunu sağlıyor. Gruplar halinde onlar kendilerini açıp kapatıyor. Bu da aynı telefonlarda görmüş olduğumuz gibi o siyahların daha da siyah olmasını sağlayan bir teknolojiye geçeceğiz. Bu da Apple'ın ekran tarafında bize vereceği yeniliklerden bir tanesi olabilir. Biliyorsunuz iPhone'lara iOS 15 geldi. Yeni bir işletim sistemi telefona birçok şey kattı. Örneğin burada odağı kullanıyorum. İşte uyurken uykuyu açıyorum. Mesela birisi bana mesajlardan mesaj atacaksa benim uyuduğumu görebiliyor. Yani bu da ona mesaj atarken işte Furkan uyuyormuşu anlatabiliyorum. Ya da araba sürerken araba sürdüğüm mesajlar uygulaması üzerinden görebiliyorsunuz. Ya da burada bana yeni sunulan özellikleri de kullanırken telefonun bayağı bir değiştiğini hissediyorum. Normalde iPhone 12'den iPhone 3'e geçerken kamera dışında bu telefonu çok değiştiren bir şey yok ama yeni işletim sistemi telefonun değiştiği manasına geliyor. iPad değişti, iPhone değişti, Apple Watch değişti. Bu bilgisayar değişmedi. macOS Monterey'den bahsediyorum. Apple'ın iOS ile beraber Haziran ayında ilk defa karşımıza çıkartmış olduğu bu işletim sisteminden hala haber yok. Peki ne olacak? Haberlerin gelmesini bekliyoruz. Pazartesi yani 18 Ekim'de gerçekleştirecek etkinde macOS Monterey ile alakalı artık bizlere bilginin verilmesini istiyoruz. Mesela Apple şunu diyebilir. Alın 16 inç MacBook, alın 14 inç MacBook, aha da bu da Mac Mini der. Ardından da der ki bu bilgisayarlar yeni macOS Monterey işletim sistemi ile beraber ayın 22'sinde ön sipariş açılacak der. Ne olur? Biz de bir Mac sahibi olarak, ki biliyorum çoğunuz Mac sahibisiniz. En azından bu kanalı izleyenler. Eğer değilseniz de şu aralar fiyatları gerçekten görmek istemiyorum. Özellikle dolardan sonra zam gelir mi bilmiyorum ama yeni macOS Monterey'i yakın zamanda indireceğiz gibi duruyor. Ya ben indirme konusunda bu arada indirelim mi indirmeyelim mi, zaten Apple bize orada yine bilgi verir bence ama biraz kafam karışık. Çünkü Safari'nin tasarımını gerçekten sevmiyorum. Şu anda iki tane MacBook kullanıyorum. Bir tanesinde macOS Monterey'in beta sürümü var. Bir tanesi de bildiğimiz şu an hani düz Mac olarak kullanıyorum. Buradaki Safari gerçekten çok güzel. Beta'ya geçtiğim zaman Safari'yi kullanmakta zorlanıyorum ve gerçekten hani bana bir seçenek sunulsa keşke bu yeni tasarımı kullanmak istiyor musun diye ama bilmiyorum. macOS Monterey'in zaten en büyük özelliklerinden bir tanesi de tasarımın değişmesi olacaktı. Artık başımıza neler gelir bilmiyorum. Sizler de artık macOS Monterey'i indirir misiniz? Onu bana söyleyin. Ayrıca bir sözüm olacak. AirPods 3 geliyor ama şu uyarıyı vermem gerekiyor. Bu cihazların hepsini sizlere burada incelemek istiyorum. Bundan dolayı eğer incelersek kanala abone olun ve bildirim butonuna basmayı da unutmayın. AirPods 3. İlk defa AirPods'un yani çıktığından beri tasarımının değişmesini bekliyoruz. Bakın AirPods'tan sonra AirPods Pro çıktı, tasarım farklıydı falan, yanlış düşünmeyin. AirPods'un tasarımı değişmedi. AirPods 1, AirPods 2 tasarım değişiklik olmadı. İçerideki çipin değişmesiyle beraber daha hızlı bağlantı gibi özellikler bizlere sunuldu. Ama AirPods 3 ile beraber artık Apple bizim stajyerler ne yaptı ya, tasarım mühendislerine bir bakalım deyip hani alt kata inip belki de tasarım değiştirmeye karar vermiştir diye düşünüyorum ve gelecek özellikler arasında tasarımın artık değişmesini bekliyoruz. Uzamsal ses, daha iyi bir mikrofon ve sesin daha da geliştirmesi gibi özellikleri bekliyoruz. Uzamsal sesle beraber sesin nereden geldiğini AirPods Pro'da olduğu gibi anlayabileceğiz. AirPods Pro'da konuşması çok zevkliydi. Yani telefonda konuşmak çok güzeldi ama AirPods'ta aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Apple'ın mikrofon tarafında geliştirmesini bekliyoruz ve bu gelişmeyle beraber de bizler AirPods 3'ü kullandığımızda telefonla daha rahat konuşmalar gerçekleştirebileceğiz. Ayrıca müzik tarafında ve bu konuşma tarafındaki iyileşmelerden sonra pil ömründe iyileşmesi bekleniyor. Active Noise Cancelling gibi pro özellikleri beklemeyin. Çünkü o AirPods Pro'ya has. Ben tahminlerimi söyledim. Şimdi sizlerden tahmin bekliyorum. Yani bizim etkinlikte karşımıza neler çıkar, Tim Cook bize ne der, ne demez, fiyatlar nasıl olur? Özellikle tam lansman öncesi böyle fiyatın belirlenmeden önce doların şu aralar bakıyorum bu video ne zaman çekildi diyor. İşte etkinliğe çok az kalmış ve dolar 9.30'u maalesef gördü. Bilmiyorum 26 bin 30 binler fiyatlar görür müyüz görmez miyiz? Ben videoyu burada kapatıyorum. Maalesef biraz tatsız bir kapanış oldu ama yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ayrıca o gün geldiğinde Shift'e Net'i tabii ki takip edin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.